Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Biz Ayşe ile beraber bugün Kassel'e geldik kahvaltıya. Bugün geziyoruz beraber. Gezerken de gezmek değil.
Hayır, gezmedik. Önce doktora gitti.
Ayşe'nin randevusu vardı.
Çok önemliydi.
M R'a girdin.
Evet ve acıktık. Onun için buradayız.
Evet. Yani M R'da da bel fıtığı var. Kıyamam ona da. Bayağı bir canı sıkıldı.
Ağladım.
Ağladı. Kıyamam. Önceden bel fıtığından ameliyat olmuştu Ayşe. Tekrarlamış herhalde. Artık tekrar doktoruyla görüşecek. Biz de buraya geldik. Türk lokantası. Böyle patatesli, yumurtalı, peynirli bir şeyler söyledik. Yanında salatalık, zeytin, patates omlet.
Patates omlet.
Çayımız da var burada. Tam yol üstündeyiz. Bu cadde komple Türk restoranları arkadaş böyle. Karşıda Gaziantep, Urfa. Burada kuaförler. Şengül'ü de göstereyim. Şengül de Ayşe'nin küçük kız kardeşi. <laughs> Evet, bayağıdır seni de görmüyordum. İyi oldu. Denk geldik burada fırında. Evet. Sen ne içiyorsun? Salep mi içiyorsun? O da şimdi salep içiyor. Bize afiyet olsun. Geldiğimiz mekanı sizler için çekeyim arkadaşlar. Bakın burası hiç Türkiye'yi aratmıyor. Her şeyler var böyle. Burada bakar mısınız? Un kurabiyeleri envai çeşit. Yok. Böyle envai çeşit kurabiyeler, çeşit çeşit. Burada yine tulumba tatlısı, baklavalar, kadayıf tatlıları. Şöyle. Yani Almanya'da hiçbir şeyden mahrum değilsiniz gerçekten. Böyle her şeyler var. Şöyle yine böyle. Burada börekler, ıspanaklı, patatesli. Şurada da ekmekler.
Arkadaşlar şimdi şeyi ben yapıyorum.
Açılış Ayşe'den şimdi.
<laughs> Evet, İlknur'un isteği üzerine biz Ekçin'e geldik.
Evet, kahvaltı kahvaltımızı yaptık.
Kassel'de üç tane kahvaltımızı yaptık. Kız kardeşimle gördünüz, göreceksiniz.
Evet, çok güzeldi vallahi.
Şimdi de e, evet, hem de patates melemesi mi diyorlar, çok güzeldi.
Ismarladılar bize de kahvaltıyı sağ olsunlar. Çok güzeldi ya, patates üstü yumurta peynir.
Bir de peynir vardı üzerinde.
Çok güzeldi.
Çok güzeldi yani çayımızdan falan. Şimdi Ekçin'deyiz, bakalım İlknur neler alacak.
Evet. Gezelim bakalım neler alacağız ama ben bu sefer fazla bir şey almayacağım Ayşe. Neden? Geçen sefer doksan euro biliyorsun ödedim.
Evet, evet.
Fazlalığım vardı.
E daha var zamanın gidene kadar bana bakarsın bir şeyler.
Evet evet. Bakarız, çocuklara bir şeyler bulursam alırım, kendime değil. Böyle sepetler gördük. O kadar güzel ki arkadaşlar böyle. Fiyatı da beş yetmiş dokuz.
Böyle içine bir şey koyup mesela dolabın üstüne koyabilirsin. Kışlıklarını kaldırabilirsin, penyelerini Ayşe.
Evet, evet.
Böyle banyoya, lavabonun altına.
Ben banyoda lavabonun altında yerim var. Ben oraya hani şeyleri böyle spreyler oluyor ya, temizlik şeyler.
Evet, evet, senin bayağı çok, evet, çok güzelmiş.
Onları koymak istedim. Güzel, çok güzel.
Rengi de güzelmiş. Bir dolanalım bakalım, olmazsa alırsın bak.
Bir de bak İlknur.
Hı.
E, şunlara bir bak şunlara. Hii, ne kadar güzel.
Hepsi çok güzel arkadaşlar ama yani benim götürme imkanım fazla olmadığı için dört euro.
Ama fiyatına bak, üç doksan dokuz hiçbir şey.
dört, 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 on altı, yüz altmış liraya geliyor. Yani bu mümkün değil Türkiye'de alınsın.
Yok. Hem de şey zola, biliyor musun?
Oo, bir de şeylere koy bunu masanın üstüne, balkonda.
Evet. Evet.
Süper olur ya.
Camlı mı kız?
Güneş enerjiliymiş.
Ay camlı.
Bu şeyler de çok hoşuma gitti. Bakar mısınız? Her rengi var. Arkada grisi de var. İçerisine böyle mum koyup masanın üstüne. Çok güzel. Fiyatı da dört lira yani.
İlknur bu da sanki sofra, baksana.
on altı. Ha, küçüklere Mira'ya lazım, börek açsın o Ayşe.
Ay vallahi çok güzel.
Ne kadarmış o?
Fiyatını göremiyorum ki.
altı lira herhalde.
beş doksan beş bu. Acaba bu ne?
O da hemen hemen aynıdır fiyatları.
Aynıdır bence ama çok güzel.
Çok güzel. Şunlar var böyle dört euro. Bu vazolar da çok beğendim bunları da. Bunlar böyle bir buçuk sent, bir buçuk euro. Böyle arkadaşlar. Bunun içine su koyuyorsunuz. Bir de suda yanan mumlar var. İçine bu mumları da koyuyorsunuz. Çok güzel duruyor bu da. Bu aynalar da çok hoş böyle. Bunlar da duvara asılıyor. Askısı var arkasında. üç euro tanesi. Çok güzel. Yine burada böyle aynalar var. Makyaj aynası. dört euro. Arkadaşlar yani euro otuz sekiz kırk olsa dört, sekiz, on iki, on, yüz altmış lira yapıyor şöyle bir tane. Bakın kocaman bir ahşap ayna, yine kıyıları ahşap. on euro. Bu da üç yüz seksen lira falan yapıyor. Bence fiyatları bayağı bir iyi. Şöyle bunlar var yine aynalı. Böyle yılbaşı süsleri gelmiş. Çok hoşlar böyle toplar. Çam ağaçlarını süslemek için. Böyle. Bir de bunlar var. Bakın bunları çok beğendim. Şu kelebekler var. Bunlar da ağaçlara asılıyor. Çok tatlı. Şunlar ağaçlara asılıyor. Yine bunlardan. Şöyle yıldızlar var. Şurada. Ay çok güzeller. Şöyle küçük evler. Kar küreleri. Bunlar yine yılbaşı ağaçları için. Fiyatları da o kadar uygun ki. bir yetmiş dokuz, otuz sekiz, altmış liraya falan geliyor. altmış yetmiş liraya geliyor. Şöyle bir Şunlar var yine. Burada bu renkler. Envai çeşit hepsi gelmiş yılbaşı için. Şöyle yine pilli evler var. İçine pil koyuyorsunuz, böyle yanıyor. Porselen çok güzel. Böyle bunlar var. Bunlar üç buçuk euro. Bu beş euro fiyatları. Renklileri de var burada. Yine bunlar da bakayım. Bunlar da yine pilli. Yanıyor gece olduğu zaman. Bunlar da dört euro fiyatları. Noel babalar çikolatalar da çıkmış böyle. Böyle çikolatalar. Bunlar böyle. Böyle yine çikolatalar. Bunlar da çok tatlı ya, küçücük. Bir de şurada toplar var. Yine Noel babalı çikolatalar. Biz Kassel'den döndük. Hofgeismar'a geldik. Hava nasıl biliyor musunuz? İnce ince yağıyor. Anneme hastaneye geldik. Hastaneye giderken Ayşe beni bir yola soktu böyle. Ama bakın arkadaşlar, güzelliğe bakın. Allah'ım hayran kaldım. Dur dedim Ayşe, dur biraz mola verelim. Şöyle bir orman yolu. Böyle ağaçlar. Hava mis mis. Çok incecik yağıyor, ıslatmıyor. Burası böyle bir tarla. Manzaraya bakın, ağaçlar rengarenk, yeşil, sarı, turuncu.
Şu evleri çek.
Dur şimdi hepsini çekeceğim. Biz biraz aşağıda kaldık. Şu yukarıdan da çekseydim manzaraya harikaydı. Böyle. Burada fındık ağaçları varmış ama biz aradık, fındık falan yok. Değişik bir fındıklar var böyle uzun uzun. Onlar da yenmiyormuş. Ama normal fındıklardan da var dedi Ayşe. Dur dedik madem fındık var, şunlardan var ama bunlar da yenmiyor. Acı bir şey. Fındık da varmış, belki buluruz. Bulursak sizlere de gösteririz arkadaşlar. Şöyle bir yürüme yolu var. Aşağıda şöyle evler. Bakar mısınız güzelliğine? Buraları hep böyle mustakil evler.
Dur ben fındık bulacağım.
Ayşe'nin oğlu da burada oturuyor aşağıda bir yerde. Şöyle bakın, hepsi böyle gri, yeni modern böyle yeni evler. Şurası da böyle bir bahçe. Bakar mısınız? Allah'ım, söğüt ağacı. Şöyle köy bahçesi gibi ormanın içinde böyle taşlarla süslemişler. O kadar güzel geldi ki bana. Şimdi anneme gideceğiz de önce dedik bir mola verelim, bu doğanın tadını çıkaralım. Gerçekten mis gibi hava var burada.
Şöyle. Hastaneye arka kapısından giriyoruz. Hastaneye arka kapıdan giriyoruz arkadaşlar. Burası böyle ormanlık, yemyeşil. Hem orayı gezmişken arabayı da buraya bıraktı Ayşe. Arabalar burada duruyor. İçeri girmedik. Şimdi annem bir şeyler istedi böyle. Pijamadır, ıvır zıvır işte onları götürüyor. Hemen burası zaten hastanede. Buradan daha yakınmış değil mi? Daha iyiymiş. Ertesi günden tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Biz sabahleyin ben yine kalktım. Bizim banyonun tadilatı daha devam ediyor. Bitince sizler için göstereceğim. Bayağı bir, bir hafta oldu değil mi Ayşe? Bir hafta.
Oldu.
Ben geldiğimden beri ertesi gün hemen başladılar. Daha devam ediyor. Bugün fayanslar falan yapıldı. Bir duşakabin takılacak işte. Şimdi Ayşe beni geldi sabahleyin. Hatta bugün torunlara gidecekti. Torunları annesi varmış. Annesi alacak, ilgilenecek bugün. O yüzden anne demiş, ay kıyamam Özlem. Sen demiş İlknur ablayla ilgilen, onunla hani dolanın, annesine falan gidin. Yalnız bırakma onu demiş. Ayşe de geldi beni aldı sabahleyin. O kahvaltı yapmamış bugün. Yapmadın, geldik şimdi Edeka'ya. Şöyle bir ekmek aldı Ayşe. İçinde peynir, yumurta falan var. Bir de kahve aldık. Ben kahvaltıda bayağı bir yemişim. Yumurta falan kaynattım ben bugün. Karnım bayağı bir tok. Sadece kahve içeceğim.
Ben sevmiyorum erkenden kahvaltı yapmayı.
Ben kalkar kalkmaz ilk önce hemen çayı koyuyorum.
Hiç sevmiyorum.
Bir de yumurta koyuyorum.
Yok hiç. Ben önce e, bir işimi yaparım, bir iki saat sonra kahvaltı.
Evet, evet. Kimi insan hemen böyle kahvaltı yapamaz ama benim kalkınca hemen midem bulanıyor böyle.
Evet.
İçim kıyılıyor, hemen yemem gerekiyor. O yüzden de bu saatlerde bir şey yiyemiyorum.
Hmm.
Anca öğlen, öğlenden sonra falan. Öyle gelişmelerden sizlere tekrardan haber veririz arkadaşlar. Edeka'nın vitrinini size tekrar göstereyim. Uzun süre oldu tekrardan göstermemiştim. Böyle. Bu da bizim arkadaşımız Bernadette. Kahvelerimizi ısmarladı bugün. Çok tatlı kendi de, böyle bakar mısınız? <laughs> Çok tatlı kendi de. İlk defa görüştük bu sefer geldiğimizde. Kahveler ısmarladı bize. Teşekkür ediyoruz kendisine. Burada da böyle pastalar. Bernadette burada çalışıyor. Çok güzel işi. Böyle pastalar falan her şeyler var. Kahveler. Biz Ayşe'nin evine geldik yine arkadaşlar. Buraya gelmeden önce en son kahve içtiğimiz yeri göstermiştim. Ondan sonra Ayşe'yi bir arkadaşı aradı. Yazık, yaşlı bir kişi. İhtiyacı varmış şeye, bu çimler falan kesiliyor ya, makineye ihtiyacı varmış. Bir de otlar çıkmasın diye çimler böyle şey oluyor, muşambalar oluyor. Toprağa seriyorsun onları. Oradan hani ot çıkmıyor. Bu şimdi yağmurlu olduğu için burada bahçelerde genelde otlar çıkıyor.
Ayşe ile beraber gittik, işte o bayanı da aldık. Gittik şey aldık ona. Ne kız o? Çim biçme makinesi aldık.
Küçük oluyor ya kenarlarını kesmek için.
Hı, küçük böyle kıyılarını kesmek için bahçelerin çim biçme makinesi baktık. Ondan sonra Ayşe ile beraber aldı. Ayşe ona da yardım ediyor burada. Başka bir bayan var, ona yardım ediyor. Anneme yardım ediyor. Yazık, telefonu hiç durmuyor. Hani bir de bunu gönlü istediği için yapıyor. Hiç karşılık hiçbir şey beklemeden yapıyor. Yani o kadar gönlü güzel ki bildiğiniz gibi değil. Eve geldik, hemen evde yemek yoktu.
Yusuf'un için.
Ama balık almıştı dün. Balığı pişirdi, bir yandan mantar hazırladı, bir yandan pilav hazırladı. Şimdi size göstereyim sofrayı. Yani lokantaya gitsek böyle yemek yiyemeyiz.
Ben haber koymadım. Sana bir şey koymadım.
Menümüz böyle arkadaşlar. Saatlerimiz de şu anda dört buçuk. Böyle şehriyeli pilav yaptı tereyağına. Yine mantarları tereyağında kavurdu. İçine hiçbir şey koymadın değil mi? Tuz sadece koydun.
Sadece tuz.
Sade mantar.
Bir de bir de e, Knoblauch neydi?
Ha, sarımsak. Bir de sarımsak koydum mantarın içine.
Sarımsak bunun gibi.
Soğan koymadı, sarımsaklı yaptı.
Hı.
Ben tattım ucundan, süper lezzetli. Bu da bir kırmızı laks diyorlar Almanya'da. Türkçesini bilmiyorum vallahi ne olduğunu, böyle kırmızı bir balık.
Kırmızı büyük bir balık.
Turuncu.
Evet.
Turuncu gibi bir rengi var. Onu kızarttı böyle tavada. Çok güzel. Hepsinin ucundan aldım, denedim. Şöyle salatalıklar var, biberler var, kavunlar var.
Bak sularımızı da
Ayşenur da bizle beraber yemek yiyecek şimdi. O da birazdan işe gideceksin değil mi Ayşenur?
Evet.
Evet, onun da işi var. Ayşenur'un da annesi gibi hiç işi bitmiyor. Spora gidiyor. Zambaya mı gidiyorsun? Zamba.
Zumba zumba.
Zumba'ya gidiyor. Ondan sonra im-, itfaiye gidiyor. Feuerwehr'e gidiyor.
Ablasına yardıma da gidiyor.
Ablasına, ablası donut dükkanı var onların böyle Göttingen'de. Oraya gidiyor, yardım ediyor. Yani derler ya arkadaşlar, anasına bak kızını al.
Ambulansa gidiyorum.
He?
Ambulansa da gidiyorum.
Ambulansa gidiyor, şeye yani itfaiyeye gidiyor. Anasına bakın kızını alın derler ya, aynı böyle bir şey.
Vallahi bana bakan almasın ben. <laughs>
Neden almasın? Senin gibi işte, hiç durmuyor o da.
Hiç durmuyor, hiç o da durmuyor vallahi.
O da durmuyor, maşallahları var. Şimdi bizlere afiyet olsun arkadaşlar.
Afiyet.
Yemek sonrası bir Nescafe içiyoruz. Filtre kahve. Böyle makinede. Kahvesi de bunun şeyi, çekirdek kahve. Böyle buraya koydu Ayşe. İçi bitmiş zaten. Filtre kahve. Bayılıyorum.
Oldu mu hemen?
Almanya'da çok seviyorum.
Ha şimdi oluyor.
Filtre kahveyi çok seviyorum Ayşe.
Bak şimdi, bak şimdi, bak. Nasıl geliyor oradan.
Türkiye'de Türk kahvesini seviyorum. Burada da filtre kahveyi. Nedense bilmiyorum.
Filtre değil bu, bak böyle bu. Kendisi, kendisi şey yapıyor onu, bütün bu.
Çekirdek kahve. Evet, kendisi kırıyor buradan.
Ve e, Lavazza, belki Almanya'dan olanlar bilirler.
Böyle. Hı, markası Lavazza marka.
Bak şunu en güzeli.
Öyle mi?
Bu. Bak.
Ha.
En güzeli bu.
Ayşe bu kahveyi öneriyor arkadaşlar.
Lavazza bu.
Aldi'de var mı?
Yok. Ya Edeka'da olur, Rewe'de olur.
Hmm.
Aldi'de olmaz.
Bilmeyenler varsa denesin, gerçekten çok lezzetli.
Lidl'de oluyor ama Aldi'de yok. Ha.
Evet, çok lezzetli oluyor. Şimdi bana afiyet olsun. Ayşe içmiyor, onun başka kahvesi var. Bu ağır geliyor değil mi sana?
Bana ağır geliyor, mideme şey olmuyor.
Hmm.
Ben e, buğday kahvesi içiyorum.
Evet. Dün arkadaşlar kahveyi içtikten sonra Ayşe ile tekrardan anneme gittik. Annem dün diyaliz aldı. üç saat diyaliz aldı. Bayağı yorgundu çıktığında. Yani ondan sonra gene muhabbet falan ettik ama yorgun yorgundu kendisi. Bayağı bir iki saat, iki saat falan oturduk beraber. Sonra eve döndük. Beni Ayşe eve bıraktı. O da kendi evine gitti. Bugün ben yalnızım. O torunlarına gidecek. Bir de dikişi var. Bugün yalnızım. Ben şimdi kardeşime gideceğim. Orada biraz otururuz. Ondan sonra tekrar anneme gideceğim. Yani arkadaşlar bir de bunu açıklık getirmek istiyorum. Sen gittin tekrar geziyorsun, ediyorsun diyorsunuz. Arkadaşlar ben buraya gezmeye gelmedim. Benim annem rahatsız diye geldim. Yani ben çocuklarımı, torunlarımı, eşimi orada bıraktım. Gelip de burada gezmelere gelmedim ben. Yani gezmek benim amacım değil. Annemin yanında olmak da amacım. Yani be-, biz Ayşe sağ olsun arabası olduğu için hastane yolu bayağı bir uzak. Sürekli onunla sabah olsun, akşam olsun günde iki kere annemin yanına gidiyoruz. Onu ziyaret ediyoruz. Ama sürekli de onun yanında kalamayız. O yüzden de Ayşe'nin bazı işleri oluyor. Bir yerlere gittiğimiz zaman sizlere vlog çekiyorum orada arkadaşlar. Hani amaç gezmek değil, yanlış anlamayın. Böyle yazan arkadaşlar var, beni bayağı üzüyorlar. Yani ben Almanya'da gezmeyi ne yapayım? Benim çocuklarım hepsi orada. Gürcan orada, Tamer orada, torunlarım orada. Onların da bana ihtiyacı var. Ama burada da bir annem var benim. Ben onu yalnız bırakamam. Ama şu anda hastanede biliyorsunuz. Bir de evde tadilat var, banyo var. Banyoda küveti çıkardılar arkadaşlar geldiğimden beri. Tuvalet yok. Yani ben mecburum böyle Ayşe ile birlikte olmaya. Zaten Ayşe beni hiç yalnız bırakmıyor sağ olsun. Onunla onun işleri olduğu yerlere birlikte gidiyoruz. Mesela bugün Ayşe yok. Ben şimdi kardeşime gideceğim. Orada biraz otururum. Oradan kardeşim beni yine hastaneye bırakır. Öyle arkadaşlar, buna açıklık getirmek istedim. Yani böyle yorum yazanlar lütfen böyle yorumlar yazmayın. Beni tanıyanlar tanıdı. Gezmek, gezmek Türkiye'de yok mu? Ben Türkiye'de de geziyorum çocuklarımla, yazlığa gidiyorum, marketlere gidiyorum, geziyorum. Burada gelmişim, nereye gezdim onu da merak ediyorum. Böyle. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Bir dahaki yeni vlogumda tekrardan görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.